Ülkemizde birçok fenomen isim ve sanatçı İran'daki protestocuları destekliyorum diye bir anda piyasaya çıktılar ve çok organize bir şekilde Free İran, yani İran'ı özgürleştirelim etiketleriyle paylaşımlar yapıyorlar. Fakat biz bu aynı isimleri Gazze'de onca çoluk, çocuk, kadın, erkek katledilirken veya Esad rejimindeki Suriye'de onca Müslüman işkence görürken, yerinden yurdundan edilirken, öldürülürken asla duymadık. Peki nereden geliyor bu İran'daki protestocu aşkı? Kaldı ki İran'daki olaylar artık sadece iç mesele olarak değerlendirilemez, masum olaylar değil. Neden derseniz A B D defalarca İran'a müdahale tehdidinde bulundu. İsrail zaten bu olayların arkasındaki ülke. A B D'nin eski Dışişleri Bakanı Mike Pompeo göstericilerin yanında Mossad ajanlarının gezdiğini söyledi. Peki böyle bir ortamda bu isimlerin İran'daki protestocuları bu şekilde desteklemesi sadece kadın hakları savunuculuğuyla açıklanabilir mi? Yoksa bu İslam düşmanlığı veya A B D-İsrail destekçiliği mi? Artık yorumu size bırakıyorum.